Merhabalar, ben genellikle A elli beş, A elli altı gibi ya da orta üst seviyede yer alan metal kasalı cep telefonlarını tavsiye eden birisiyim. Daha ekonomik telefon isteyen müşterilerim için kampanyalı fiyatlardan bulmuş olduğum A otuz altı ve A yirmi altı gibi cep telefonlarını da satın aldım. Bu telefonları satın almadan önce tabii ki özelliklerini de araştırdım. Çünkü beğenmediğim ve kendi kullanmayacağım bir şeyi asla kimseye tavsiye etmem. Ve gördüm ki bunlar Redmi Note Pro serilerinden daha iyi telefonlar. Samsung markasının plastik kasalı cep telefonlarında bile iç yapı kalitesini mümkün olduğu kadarıyla yüksek tutması sebebiyle zaten giriş seviyesi Samsung telefonları da tavsiye etmekteyim. Fakat yine de uzun kullanım isteyenler için ülkemiz ekonomik koşullarında bizlerin bir cep telefonunu alıp yıllarca kullanmak istediğimizi düşünecek olursak bu anlamda metal kasalı cep telefonlarını şiddetle öneriyorum. Yine de ya benim buna gücüm yetiyor, yirmi bin liralara çıkabilecek bütçem yok diyenler için A yirmi altı ve A otuz altı modellerini de özellikle tavsiye ederim. Bu iki telefonun arasında benim görebildiğim en önemli farklar A yirmi altının ön kamerasında dört K video kaydının olmayışı ve A otuz altının kırk beş watt ile şarj olabilmesi. Bir önemli fark da A yirmi altıya iki terabayta kadar hafıza kartı takılabilmesi. Zira A otuz altıda bir hafıza kartı takabilme seçeneğimiz olmadığı halde U F S üç nokta bir, U F S dört gibi bir bellekte kullanılmamış gördüğüm kadarıyla. Tabii ki firma bunu bizden gizlediyse onu da bilmiyorum. Genellikle hafıza kartı takılamayan cep telefonlarının bellek hızları biraz daha yüksek olur. Son olarak bu iki telefondan herhangi birini satın almayı düşünürseniz kesinlikle iki yüz elli altı gigabaytlarını almayı düşünün. Çünkü iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonlarında genellikle sekiz gigabayt da RAM sunulmakta. Günümüzdeki uygulamaları düşündüğümüz zaman en az hafıza kadar RAM belleğin yüksek olmasının da önemli olduğunu düşünmekteyim. Zira bana göre sekiz gigabayt RAM bile zaman zaman yetersiz kalabilmekte. Uzun bir kullanım ömrü düşünüldüğü zaman keşke on iki gigabayt RAM koysalardı demiyor değilim. Ancak yine de bunlardan daha yüksek birçok modelde bile sekiz gigabayt RAM kullanıldığını düşünerek bu telefonları bütçesi bu rakamlara yetenlere tavsiye ederim. Özellikle ben çok video ya da fotoğraf çekiyorum diyenler için bence hafıza kartı seçeneğiyle A yirmi altı daha güzel bir seçenek. iki yüz elli altı gigabayt hafıza bana yeter kardeşim derseniz A otuz altıyı almanızı da tavsiye ederim elbette.